Merhaba, ben Yudum Tuğçe Erkli. Bugün sizlerle soğuk cheesecake yapacağız. Tabanımız için yarım paket bisküvi kullanacağız ve on beş gram erimiş tereyağı kullanacağız. Erimiş tereyağımızı bisküvimizin içine döküyoruz ve iyice birbirine karışmasını sağlayacağız. Tereyağı ile karıştırmış olduğumuz bisküviyi şimdi kavanozlarımıza koyacağız. Bu cheesecake soğuk cheesecake olduğu için ve pişirmeyeceğimiz için direkt cam kavanozlarımıza koyabiliriz. Sertleştirmek adına üzerine iyice bastırıyoruz. Şimdi cheesecake harcımızı yapacağız. Cheesecake harcımızı yapmak için burada pişirmeyeceğimiz için yumurta yerine beyaz çikolata kullanacağız. otuz gram kremamız var, kırk gram şekerimiz var, toz şekerimiz var, on beş gram beyaz çikolatamız var ve iki yüz elli gram labnemiz var. Öncelikle kremayla şekerimizi ocakta ısıtacağız ve daha sonra içinde beyaz çikolatamızı eriteceğiz. iki yüz elli gram labnemizi de çırpma kabımıza koyuyoruz ve yaklaşık bir dakika kabarana kadar çırpacağız. Şimdi krema, şeker ve beyaz çikolatadan oluşan üçlüyü labnenin içine ekliyorum. Cheesecake harcımız da hazır. Şimdi iki saat, yaklaşık iki saat dolapta bekleteceğiz ve daha sonra üzerine limonlu harcımızı dökeceğiz. Şimdi limon harcımızı yapacağız. Cheesecake'imizin üzerine döküp cheesecake'imizi hazırlamış olacağız. Öncelikle bu karışımın içinde altmış gram suyumuz, limon rendemiz, yarım, yaklaşık yarım limon rendemiz ve yarım limon suyumuz mevcut. Bu karışımı tenceremize döküyoruz. Muhallebi yap- yapabilmek adına nişastamızı da ekliyoruz. Ocakta muhallebimizi yaparken bu sırada da yumurtamızın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Sarısını mikserimize koyuyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. En son muhallebimizi ekliyoruz. iki saat beklettiğimiz cheesecake'lerimizi alıyoruz ve üzerine limon harcımızı döküyoruz. Şimdi tekrar iki saat dolapta bekletiyoruz. iki üç saat yaklaşık bekleteceğiz. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz.